Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinden önce cümlesinin getirilmesi uygundur diyor. Arkadaşlar şurada bize bir tane ipucu var. O ipucunu yakaladığımız andan itibaren soruyu çözeceğiz. Diyor ki sizi sinirlendiren bu garip durum. Bakın bu garip durum dediğine göre bundan önceki cümlede garip bir durumdan bahsedecek ve o durum bizi sinirlendirecek. Daha sonra da koruma içgüdümüzün bir sonucu olacak. Bak bir daha söylüyorum. Bundan önceki cümle bizi sinirlendirecek ve bir garip durum yani garip olması lazım bundan önceki cümlenin ve koruma içgüdümüzün de sonucu olacak. Hadi başlayalım. Önce garip bir durum yakalamaya çalışalım. Elinizdeki iş biter bitmez kendinizi yatağa atma ve şöyle güzel bir uyku çekmenin hayalini kurarsınız. 2'den öncesi şurası. Peki güzel bir uyku çekmenin hayalini kurmak, kendinizi yatağa atma hayalini kurmak bu garip bir durum mudur? Hayır. Burası garip durum olmadığı için 2'den önceye bunu kesinlikle getiremeyiz. Sabırla beklediğiniz o uyku için fırsat gelir. Ancak ne kadar yorgun olursanız olun uykuya dalmakta zorlanırsınız. Yorgun olduğunuzda uykuya dalmakta zorlanmanız evet zorlayıcı bir şeydir ama garip durumda değildir arkadaşlar. Çünkü bu genel olarak yaşanan bir durumdur değil mi? Yani garip olduğunu söyleyemeyiz. Ama tutun ki burada tereddüt ettiniz ve dediniz ki ya buraya da gelebilir mi? Acaba bu garip bir durum mu diye düşündünüz ve tam şuraya yani 3'ün önüne bunu getirdiniz. Bakalım tamam yorgunsunuz, uyuyamıyorsunuz. Bu sizi sinirlendirdi. Hadi buna da garip bir durum dediniz. Daha sonra koruma içgüdünüzün bir sonucu olduğunu söylediniz. Bakalım şurayla alakalı bir şey bulmamız lazım. Burada koruma içgüdüsüyle alakalı bir durum yoktu şurada. Bakalım sonraki cümlede koruma içgüdüsüyle alakalı bir şey var mı? Gözleriniz acır ancak beyniniz adeta uyumamak için direnir. Bakın buraya getirdiğim zaman koruma içgüdüsüyle alakalı hiçbir şey olmuyor. Ne önceki cümlede ne sonraki cümlede. Onun için ben 3'e de getiremem. Devam edelim. Gözleriniz acır. Bakın gözleriniz acıyor diyor. Ancak beyniniz uyumamak için direniyor. İşte bu garip bir durum arkadaşlar. Bakın gözleriniz çok acıyor, acıdığını söylüyor ama beyniniz diyor ki uyuma, uyuma, uyuma diyor. İşte bu garip bir durumdur arkadaşlar. Bakın buraya getirebiliriz. Bakalım bu defa olacak mı? Gözleriniz acır ancak beyniniz adeta uyumamak için direnir. Sizi sinirlendiren bu garip durum. Sinirlenir misiniz? Sinirlenirsiniz. Çünkü gözleriniz acıyor, uyumak istiyorsunuz ama uyumamak için direniyor aynı zamanda beyniniz. Sizi sinirlendiren bu garip durum koruma içgüdünüzün sonucu. Bakalım burada koruma içgüdüsüyle alakalı bir şey var mı? Özellikle dinleme molalarının ihmal edildiği, durmaksızın bir şeyler düşündüğünüz ve çalıştığınız günlerde beyniniz, ya sürekli çalıştığınız dönemlerde beyniniz nörofizyolojik mekanizması gereği aşırı yüklenme durumuna gelebilir. Bakın beyniniz aşırı yüklenme durumuna gelebilir.
Ve hayatta kalma mekanizmasını tetikler. Ne yaptı? Koruma içgüdüsünü harekete geçirdi. Hayatta kalma mekanizmasını tetikliyor. Çünkü aşırı yüklenme var ve kendini ne yapacak? Koruyacak ve hayatta kalma mekanizmasını tetikleyecek. Demek ki ben tam da şuraya getirmeliyim. Peki bize ne demişti? Hangisinden önce demişti? Burası neyden öncedir? Burası 4'ten öncedir arkadaşlar. Onun için buraya getireceğiz. Eğer soru kökünde şöyle deseydi, hangisinden sonra deseydi arkadaşlar, o zaman 3'ten sonra dediği için 3 şuraya getirsek 3'ten sonrası olur. O zaman 3'ü işaretlerdik ama hangisinden önce dediği için 4'ten önceyi işaretleyeceğiz. Numaralanmış cümleler anlamlı bir bütün oluşturacak biçimde sıralandığında hangisi baştan ikinci olur? Önce neyi bulacağız? Önce tabii ki giriş cümlesini bulacağız. Giriş cümleleri ama gibi, bunu gibi, şunu gibi ya da kendinden önce bir cümle varmış gibi olmaz arkadaşlar. Bakın diyor ki 1976 yılında restorasyon için Fransa'ya götürülmek istendi. Ne götürülmek isteniyor bilmiyorum. Demek ki öncesinde bir şeyin restorasyona ihtiyacı olduğunu söylüyor. Onun için bu ilk cümle olamaz. İlk mezarı aslında Krallar Vadisi'nde bulunan Ramses'in mumyası. Demek ki ilk mezarı Krallar Vadisi'nde aslında bulunuyor dediğine göre öncesinde bir şeyden bahsetmiş. Neyin ilk mezarı ya da kimin ilk mezarı bilmiyoruz. Demek ki öncesinde bir kişiden bahsetmiş. Kendisine bir pasaport düzenleyen yetkililer kimin kendisine? Demek ki öncesinde birisinden bahsetmiş. Bu da ilk cümle olamaz. Ancak diyor, bu hiç olamaz. Çünkü ancak diye bir paragraf başlamaz. Demek ki 5 birinci cümlemiz olacak. Hadi bundan yola çıkarak ikinciyi bulalım. Mısır tarihinin en güçlü firavunu olarak bilinen 2. Ramses'in mumyası. Bakın giriş cümleleri genelde kapsamlı cümleler olur. Mısır tarihinin en güçlü Firavun'un Ramses olduğunu söylüyor. 70'lerin ortasında ciddi bir şekilde yıpranıyor ve bu durum görevlileri endişelendiriyor. Bakın yıprandığını ve görevlileri endişelendirdiğini söylüyor. İkiye geldiğimizde neden yıprandığını açıklıyor. İlk mezarı aslında Krallar Vadisi'nde bulunan Ramses'in mumyası yağmacılardan yana endişelenen rahipler tarafından, bakın şurada yağmacılar tarafından bir şekilde zarar göreceğini düşünüyor ve rahipler tarafından fazlaca taşınınca beklenenin ötesinde zarar görüyor. Hani yıpranmıştı diyor ya, yıpranmasının nedeni rahipler tarafından sağa sola taşınması. Bu da ikincisi. Daha sonra bu zararı görünce 1976 yılında restorasyon için Fransa'ya götürülmek isteniyor. Diyorlar ki bakın bu yıprandı. Yıpranmasının sebebi de şu. Hadi biz bunu Fransa'ya götürelim. Ama sonradan ne oluyor? Ancak götürülmek isteniyor ama Mısır yasalarına göre bir insanın ölü veya diri ülke dışına çıkarılabilmesi için gerekli bir evrak vardı ve Ramses'e de ayrıcalık tanınmadı. Yani diyorlar ki götürmek istiyorsanız bir evrak çıkaracaksınız diyor. Daha sonra evrak çıkarmaları gerektiği söyleniyor. Kendisine bir pasaport düzenleyen yetkililer, yani evrak çıkaracaksınız deyince de yetkililer bir pasaport düzenliyorlar ve meslek <laughs> hanesine de <laughs> Merhum kral olarak <laughs> Allah'ım yarabbim yazıyorlar ve bitiriyorlar. Bu da 5. cümlemiz olacak. Bize baştan ikinciyi sormuştu. 2'nin karşısında 2 var arkadaşlar. Onun için cevabımız Bursa olacak. Bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf hangisiyle başlar? Değerli öğrencilerim, iki ayırma sorularında mesela birinci cümlede Türkçeden bahsediyor. İkinci cümlede Türkçeden bahsediyor. Üçüncü cümleye geçtiğinizde mesela Türkçenin Arapça ile ilişkisinden bahsediyor. 4'te Türkçenin Arapça ile ilişkisinden bahsediyor. 5'te Türkçenin Arapça ilişkisinden bahsediyor. Bakın burada mantık şudur. Aslında iki tane paragraf vardır. Birinci sadece Türkçeyi anlatır. Daha sonra ikinci paragraf Türkçenin Arapça ile ilişkisini anlatmaya başlar. Ondan sonraki cümlelerde hep Türkçenin Arapça ile ilişkisinden bahseder. Siz burada hepsi Türkçeden bahsediyor diye burada paragraf bütün diye düşünmeyeceksiniz. Hepsi Türkçeden bahsediyor ama burada işin içine ne giriyor? Türkçenin Arapça ile ilişkisi giriyor. Onun için artık buradan ikiye ayırabilirsiniz. Hadi başlayalım. Efsaneye göre Roma milattan önce 753'te efsanevi ikizler Romulus ve Remus tarafından kuruldu ve ilk 250 yıl boyunca Entrux krallar tarafından yönetildi. Bakın burada Roma'nın ne zaman kurulduğunu ve kim tarafından yönetildiğini söyledi. 2'ye geldiğimizde milattan önce 510'da son kral kovulup cumhuriyet kuruldu. Yine Roma'nın kurulmasına yönelik, Roma'nın yönetilmesine yönelik bir ifadeden bahsediyor. 3'e geldiğimizde Roma her yıl seçilen iki baş yargıç ve konsül tarafından yönetiliyordu. Bakın şuraya kadar Roma'nın genel yönetiminden bahsetti. Buraya geldiğinde Roma'nın iki baş yargıç ve konsül tarafından yönetildiğini söyledi ve bundan sonra tamamen bu baş yargıç ve konsül üzerinden gidiyor olay. Bakın mutlak iktidara karşı bir önlem olarak bunların birbirlerini kontrol etmeleri amaçlanmıştı. Bunlar dediği kim arkadaşlar? Baş yargıç ve konsül tarafından yönetiliyor ve bunların ikisinin tarafından yönetilmesinin sebebi de bunların birbirlerini kontrol etmelerini amaçlamaları. Konsüllerin, bakın yine ondan bahsediyor. Çoğu senatonun varlıklı ve soylu 300 üyesi arasından seçildiğinden bunun pek de demokratik yapı olduğu söylenemez. Yine konsüllerin kim arasından seçildiğini anlatıyor. Yani yine 3, 4 ve 5 birbiriyle bağlantılı. Yine de küçük bir kent devleti olarak kaldığı sürede bu sistem güzel işlemiş. Bu sistem dediği başyargıç ve konsül tarafından yönetilmesi. Bakın bir daha söylüyorum arkadaşlar. Şu 1 ve 2'de Roma'nın yönetiminden bahsediyor. Bir de Entrux krallar tarafından yönetildiğini söylüyor. Zaten bir şıklarda yok. 2'ye geldiğimizde 510'da son kral kovulup cumhuriyetin kurulduğunu söylüyor. Bura yine Roma'nın yönetimiyle alakalı bir durum. Ama 3'e geldikten sonra başyargıç ve konsül üzerinden yönetildiğine dair bilgiyi alıyor. Metnin sonuna kadar da sadece bu iki kişi üzerinden gidiyor. Onun için biz ne yapacağız? 3'ten 2'ye ayıracağız. Cevabımız da Bursa olacak arkadaşlar.
Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Değerli öğrencilerim, bu tip metinlerde yani akışı bozanlarda hepsi aynı olacak, bir tanesi farklı olacak. Biz o farklı olanı bulacağız. Bir de diyor ki Hollywood büyük iklim olaylarından uzay istilasına kadar pek çok kıyamet senaryosunu sürekli işleyen bir film sektörü. Bakın Hollywood'un kıyamet senaryosunu sürekli işlediğini, yani sıkıntılı konuları, uzay istilası gibi, büyük iklim olayları gibi kıyamet senaryosunu işleyen filmlere atıfta bulunduğunu, bu senaryoları işlediğini söylüyor. Demek ki arkadaşlar kıyamet senaryosu yani zorluklar, uç noktaları işliyorlar. Söz gelimi diyerek buna bir örnek veriyor. Söz gelimi After Earth filminde bir dizi deprem, sel, tsunami, doğal afetlerden sonra dünya insan için yaşanmaz hale gelir ve insan başka bir gezegene yerleşmek zorunda kalır. Bakın buna bir örnek veriyor. Yine tamamıyla kıyamet senaryosu yani olumsuz durumlar üzerine kurgulanmış bir ifade. 3'e geldiğimizde bu tür felaketlerin, bakın yine önceki felaketlerden bahsediyor ama şöyle bir sıkıntı var. Bu tür felaketlerin kimi dünya devi ülkelerin insanlar üzerine korku salmak ve onları kontrol etmek amacıyla oluşturuldukları bilinmektedir. Bakın burada gitti ve senaryoları bazı büyük ülkelerin toplumları yönetmek, onlara korku salmak için ürettiklerini söyleyen ekstra bir bilgi veriyor. Yani burada farklı bir amaç var. Yani senaryoların amacı neden oluşturulduğu, toplumları yönlendirmek, toplumları korkutmak için oluşturulduğuna dair ekstra bilgi veriyor ve diğer büyük devletlerin de bunu kullandığını söylüyor. Bakın burası ayrı bir konu. Devam ediyorum. 5'e geldiğimizde bu tür senaryolar diyor. Şimdi arkadaşlar bakın bu tür senaryolar diyebilmeniz için öncesinde bir senaryodan bahsetmeniz lazım. Ama bundan bahsetmiyor. Bakın şimdi bu tür senaryolara sahip filmler her ne kadar fanteziden ibaret olsalar da bazı bilim insanları bu tehlikeli senaryoları endişe verici buluyor. Endişe verici dediği arkadaşlar şu ikide bahsettiği senaryodan bahsediyor. Hani söz gelimi After Earth filminden bahsediyor ya. Bu tür senaryo dediği 2'deki senaryodan bahsediyor. Peki neden endişe verici buluyorlar? Bunun sebebi ise beyaz perdede tasvir edilen senaryoların gerçeği çağrıştıran boyutunun olması. Bu da bununla bağlantılı. Bu tür senaryo dediği arkadaşlar felaket yani kıyamet senaryosu üzerine olan senaryolardan bahsediyor. Peki neden bunları, bu kıyamet senaryolarını sıkıntılı buluyorlar? Çünkü beyaz perdede tasvir edilen senaryoların gerçeği çağrıştırması. Yani insanlar bunu gerçek gibi düşündüğü için bu büyük sıkıntı oluşturuyor. Yine kıyamet senaryosundan bahsediyor. 3'te ise bu senaryoların devletler tarafından toplumları yönlendirmek için kullanıldığını söylüyor. Onun için 3 akışı bozar arkadaşlar.
Numaralanmış cümlelerin anlamlı bir bütün oluşturması için hangilerinin birbiriyle yer değiştirmesi gerekiyor? Değerli öğrencilerim, bu tip sorularda aslında bir ipucu olur. O ipucunu yakalarsanız soruyu çözebilirsiniz. Bu tip sorulara birçoğunuzun ön yargıyla yaklaştığınızı biliyorum. Ama gerçekten de o ipucunu yakaladığınız zaman kesinlikle soruyu doğru çözebiliyordunuz. Peki hocam bu sorunun ipuçları neredeydi derseniz hadi gelin beraber inceleyelim. Arkadaşlar bakın şurada diyor ki şurada haberleri yayılınca 4'e bakalım. Tablo hakkında çeşitli şehir efsaneleri kulaktan kulağa yayılıyor. Çeşitli şehir efsaneleri. Efsaneleri nedir arkadaşlar? Gerçekte olması mümkün olmayan şeylerdir. Bu çeşitli şehir efsaneleri kulaktan kulağa yayılıyor. Ancak biz metinleri incelediğimizde bu şehir efsanelerinin aslında 3'te olduğunu görüyoruz. Bakın şimdi şehir efsanelerini söyleyeceğim. Resimdeki çocuğun bir yangında öldüğü, burada bir efsane yok. Ruhunun tabloda yaşadığı. Bakın bu bir efsane. Devam edelim. Resmi yapan sanatçının çocuklara işkence etmesi sebebiyle ruhlarının tabloyu alanlara musallat oldu. <laughs> Yani bir tabloyu alana musallat oluyor. Yani onun başına dert oluyor. Ona bulaşıyor ruh. Bu şehir efsanesi. Söylentileri diyor. Zaten söylenti arkadaşlar efsanenin eş anlamlısıdır. Söylentileri bunlardan yalnızca birkaçı. Demek ki arkadaşlar şurada şehir efsanelerini söylüyor. Daha sonra da bu şehir efsanelerini örneklendiriyor. O zaman 3 ne yapmalı? 3 kesinlikle 4'ten sonra gelmeli. Peki ben 5 ile 3'ün yerini değiştirsem o zaman olay düzelir mi? Şimdi bakalım. Arkadaşlar burada ikinci ipucumuz da vardı. Onu da söyleyeyim. Bakın 5'te diyor ki 4 Eylül 1985 tarihli İngiliz Sun gazetesi. Burada tarih olarak 4 Eylül 1985'i söylüyor. 4'e geldiğimizde ise 1985 yılının takip eden aylarında. Peki hangisi daha önce gelir? Kesinlikle arkadaşlar bu önce gelir. Çünkü önce 4 Eylül 1985 tarihli İngiliz Sun gazetesinin haberine göre dersin. Daha sonra 1985 yılının takip eden aylarında İngiltere'de çıkan başka yangınlarda da diye devam edersin. Onun için 3 ile 5'in yerini değiştirip tekrar okuyalım, görelim. Tablonun popülerliği, şimdi sağlamasını yapıyoruz. Tablodaki çocuğun gözlerine biriken acıklı gözyaşlarının insanlarda uyandırdığı duygudan çok daha farklı bir nedene dayanıyor. Yani sadece o acıklı gözyaşının insanlara uyandırdığı duygu yok, çok daha farklı nedenler var diyor. Şimdi 5'i okuyacağız. Bakalım o nedenler neymiş? 4 Eylül 85 tarihli İngiliz Sun gazetesinin haberine göre Ron ve May Hali isimli bir çiftin evlerine korkunç bir yangın çıkar.
Ve küle dönüşen evde yalnızca salon duvarında asılı olan ağlayan çocuk portresi hiç zarar görmeden kalır. Bakın bu hani diyordu ya farklı bir nedene dayanıyor. Farklı neden ne? Her şey yanmışken o ağlayan çocuk portresinin hiç zarar görmemesi olacak. Sonra 4'ü okuyacağız. 85 yılını takip eden aylarında İngiltere'de çıkan başka bir yangında da. Bakın önce bu yangın çıktı. 4'teki yangın. Daha sonra pardon 5'teki yangın, sonra 4'teki yangın çıkıyor. Orada şehir efsaneleri kulaktan kulağa dolaşıyor. O şehir efsaneleri de işte şuradaki ruhun musallat olması falan falan falan. Onun için ne yapacağız? 3 ve 5'in yerini değiştireceğiz. Cevabımız da Denizli olacak arkadaşlar. Bu parçada boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre hangisi getirilebilir diyor. Değerli öğrencilerim, metni okuduğunuz zaman bakın şurada bir boşluğu gördük değil mi? Bu boşluğa odaklanacağız. Ama bu boşluktan sonraki cümleyle boşluktan önceki cümle bizim için çok önemli. Metnin tamamını okusak bile önceki ve sonraki cümleyle bağlantıya dikkat edeceğiz. Go oyunu birçok açıdan satranca benzetilir. Bakın Go oyununun birçok yönüyle satranca benzediğini söylüyor. Bir tahta üzerinde siyah ve beyaz taşlarla oynanan bir strateji oyunu olması ve bir nevi savaşı andırmasından dolayı bu benzetmeler yapılıyor. Go oyunuyla satrancın belli konularda benzer olduğunu söylüyor. Sonra nokta nokta burada bir olay geçiyor, bir cümle geçiyor. Sonra Go oyununda tahta boştur diyor. Yani satranç oyunundan farkını söylüyor. Burada bir farktan bahsetti. Oyuncular sıra ile taşları belli bir stratejiye tahtaya koyar. Bu yönüyle satrançtan ayrılır. Yine satrançtan farkını söyledi. Satrançta her taşın belli bir değeri vardır. Bir piyon ile vezir aynı değerde değildir. Dolayısıyla vezir karşısına piyon feda edilebilir. Go'da ise bakın yine neyi anlatıyor? Farklarını anlatıyor. Go'da ise her taşın değeri aynıdır. Yani bunlar da farklı. Go'da aynı diyor. Satrançta olası değişik oyun sayısı söylüyor. Bunun 10.120 olduğunu söylüyor. Go'da ise bu sayının 10.761 olduğunu söylüyor. Yine farkı söylüyor. Bundan dolayı satrançtakine benzer Deep Blue gibi Go ustalarını yenebilecek bir yapay zeka henüz programlanmamış. Yani satrancı yenebilecek yapay zekalar varken Go ustalarını yenebilecek yapay zeka yoktur diyor arkadaşlar. Yani şuraya kadar benzer olduğunu söyledi ama buradan sonrasında da tamamıyla farklılıklar üzerine odaklandı ve bir sürü farklılığın olduğunu söyledi. Onun için arkadaşlar cevabımız kesinlikle Bursa olacak. Ancak evet benzetmeler yapılır ama iki oyun arasındaki farklılıklar daha barizdir ve o farklılıkları anlatan bir unsur. Onun için cevabımız Bursa olacak. A'da böyle bir benzetmenin elbette tutarsız yanları var. Arkadaşlar burada tutarsızlıktan yani çelişkiden bahsetmiyor. Evet burada farklılık söylüyor ama farklılıklar çelişki değildir arkadaşlar. Çelişki, tutarsızlık. Bak bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bakın bunları not alın. ÖSYM bunları çok kullanıyor. Tutarsız demek arkadaşlar çelişki demektir.
Bunun diğer eş anlamlarına da dikkat edin. Paradokstur arkadaşlar. Bir diğer eş anlamlısı ise tenakuzdur. Bunlar çelişkidir. Burada söylenilenle yapılanın uyuşmamasıdır. Mesela atıyorum bir öğretmen öğrencisine diyor ki oğlum yalan konuşma diyor. Kendisi yalan konuşuyor. Bu arkadaşlar bir tutarsızlıktır, çelişkidir. Ama burada çelişkiden değil de neyden bahsediyor? Farklardan bahsediyor. Ne olur arkadaşlar şunları not alın, sınavda çıkar. Tutarsız, çelişki, paradoks, tenakuz hepsi eş anlamlı kelimeler. C'ye geldiğimizde ancak satrancı Go'dan üstün yapan bir nokta var. Bakın burada satrancın Go'dan üstün olduğuna dair hiçbir şey yok. Hatta ilerleyen kısımlarda satrancın yapay zeka tarafından yenilebildiğini ama Go ustalarının yenilemeyeceğini söyledi arkadaşlar. Onun için her yönüyle yani bir üstünlük olsaydı Go'nun üstünlüğünden bahsederdik. Ama burada satrancın hiçbir şekilde üstünlüğünden bahsedemeyiz. Ancak Go dünyada satranç kadar kabul görmemiş. Kabul görmediğine dair bir unsur yok. Go satrancı oranla daha karmaşık, daha karmaşık olduğuna dair bir unsur yok. İkisi arasındaki farklılıklara değiniyor. Cevabımız da Bursa olacak arkadaşlar. Bu parçanın başına düşüncenin akışına göre hangisi getirilebilir? Nokta nokta sanmam. Bir soru sordu, sanmam dedi. Ben buradan bir şey çıkarabilir miyim? Hayır arkadaşlar. Başka dinamikler de olması gerek en azından. Yani birden çok dinamik değil, şu olmalı. Yani sadece şu olmaz, başka şeyler de olmalı dedi. Tamam, bunu da koyduk. Zira hiçbir yere gitmeden de değişir insan. Peki bir yere gitmekle alakalı şurada bir cümle var mı? Yok. Burada bir cümle var mı? Yok. Demek ki şuradaki cümlede bir yere gitmekle alakalı bir unsur var. Bakın bir daha söylüyorum. Sanmam dedi. Başka dinamikler de olması gerek en azından. Zira yani çünkü hiçbir yere gitmeden de insan değişir. Demek ki şurada insanın bir yere gitmesine gerektiren bir cümle var. Burada diyor ki sanmıyorum öyle olduğunu. Başka dinamikler de gerekir. Çünkü hiçbir yere gitmeden de insan değişir. Anladık mı arkadaşlar ipucunu? Hiçbir yere gitmeden de değişir diyebilmen için şurada bir yere gitmek üzerine kurulu bir ifade olması lazım. Tek ölçüt değişim için yeterli mi? Bakın bu şurayla alakalı. Sanmam, başka dinamikler de olması gerekir en azından. Şu A şıkkı ilk cümleyle ilgili ama sonraki cümle tamamıyla bundan koparıyor. Çünkü hiçbir yere gitmeden değişir diyemezsin. Çünkü hiçbir yere gitmeden diyebilmen için şurada bir yerle alakalı bilgi olması lazım. Onun için A şıkkı gidemez. Her tıltıl mutlaka kelebek mi olur? Yine yerle alakalı bir unsur yok. Başka diyara yani başka yere giden başkalaşır mı? Başka yere giden başkalaşır mı? Sanmam. Başka dinamikler de olması gerekir diyor.
Çünkü hiçbir yere gitmeden de değişir. Yani başka dinamikler de lazım. Sadece bir yere gitmeyle başkalaşır mı? Hayır, başkalaşmaz. Başka dinamikler de lazım. Çünkü bir yere gitmeden de insan değişebilir. Onun için sanmıyor. Cevabımız C. Fikirlerimiz bizi başkalaştırır mı? Yer yok arkadaşlar. Fikir var. Her konudan bahsetmek gerekir mi? Yine bir yer yok arkadaşlar. Onun için şuradaki yer bizim için ip ucuydu. Cevabımız da Ceyhan olacak arkadaşlar.